Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel bugün paylaşım yaptı ve Mavi'nin pozları bu hep dedi Caner Yıldırım. Evet arkadaşlar, Maviş'in babası Caner Yıldırım Hande Erçel'e çok güzel bir paylaşımına yorum yaptı ve bu Maviş'in pozları hep söylemiş oldu. Ve Hande Erçel de tabii ki buna yanıtsız kalmadı ve o da yorum yaptı ki cevap olarak söyledi. Ee, çok yakında eller arkada bir pozda gelecek. Ee, sakın kaçırmayın. Çok güzel bir e, görüntü ve harika fotoğraflarımız var. Ee, Hande Erçel ve yeni Mavi'nin e, çok güzel görüntüleri gelecek. E, sizler için paylaşacağız. Ve mutlu şekilde Sen Çal Kapımı ekibi yine hepsi bir arada olacak. Muhteşem karelerle gelecek.